Em berê xelkê Kobanê bûn. Em hatine vir sebî kurkê.
Kobaniliyiz. Buraya çocuklarımız için geldik. Burası da yıkıldı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Dükkanımız, kazancımız hep buradaydı. Şu an bekliyoruz. Can maldan önce gelir dedik.
Bina, dükkan gibi taşınmaz ve otomobil, kamyon, mobilya, mefruşat gibi taşınır mallarda oluşan maddi hasarlarda bu hasarlardan kaynaklı gerek idarelere karşı gerekse de özel kişilere karşı açılabilecek tazminat davalarına esas olmak ve delil teşkil etmek üzere hasarlı malların bulunduğu yerdeki sulh hukuk ve asliye hukuk mahkemelerinde delil tespiti yaptırılması için müracaatta bulunulabilir. Ayrıca vatandaş olarak bizzat veya vekillerin notere başvurusu ile internette yer alan haberleri, görselleri ayrıca e-tespit yoluyla tespit ettirip kanıt niteliğinde noterlere onaylatabiliriz. Yapının projelerinin mevzuata, fennin gereklerine uygun olmadığının, inşaat malzemesi kalitesinin standartlara uygun olmadığının, yapımda işçilik hataları olduğunun, yapıların, inşaat ruhsatının ve projelerinin bulunmadığının veyahut mevzuata aykırı olduğunun, zemin yüzeyinin yapılaşmaya elverişli olmadığının, gerekli güçlendirmelerin yapılmadığının, yapı statiği zayıflatan mevzuata aykırı tadilatların yapıldığının veya denetimlerin hiç veya yeteri kadar yapılmadığının tespiti halinde ise bu kişilerin cezai sorumluluğu söz konusu olabilecektir. Ayrıca bu hususların tespiti için enkazlar kaldırılmadan önce binalardan bir kişi eşliğinde beton, demir, kolon, kiriş numunelerin alınması önem arz etmektedir. Gerek enkaz gerekse hasarlı binaların mümkünse kolonların demir yapısını gösterir biçimde bir bilirkişi raporu hazırlanması önem teşkil etmektedir. Ayrıca uydudan yapıyı bulup koordinat, adres, tarih ekleyerek bu fotoğrafların arşivlenmesi Cumhuriyet Başsavcılıklarının oluşturmuş oldukları kaza enkaz dosyalarına delil teşkil edecektir.